Ay kaygan ya burası. Kayganlaştı. Prenses çık oradan annem. Hadi git içeri, git git oradan git git. Oraya gir hadi. Git evine gir aşkım. Yayın yapacağım ben. Git hadi. Prenses. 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 Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Şimdi diğer uygulamaya gideceğiz bugün. Bir yarım saatlik yayınımız olacak diğer uygulamada, haberiniz olsun. Prenses tuvaletini yapıyor. Aferin prensese. Aferin prensese. Gitti tuvaletini yaptı pedinde. Alkış çalalım prensese, alkış. Şimdi tuvaletini mi yaptın? İnşallah tuvaletini yapmışsındır. Oturmaya gitmedin değil mi oraya? He? Tuvaletini mi yapıyorsun? Allah Allah. Kız oturuyor mu tuvaletini mi yapıyor bu? Ben anlamadım. Bir şey anlayabildiniz mi yoksa tuvaletini yapacak mı? Yapmıyor bence değil mi? Sıcak oldu ya. Ya bu antibiyotiği içince niye böyle vücut ısım yükseliyor ben anlamadım. Antibiyotikte öyle oluyorum ha. Az önce üşüyordum. Antibiyotiği içince oturuyor değil mi? Kızı tuvaletini mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada? Ha? Ne yapıyorsun? Bence tuvaletini yapacak. Tuvaletini yapacak arkadaşlar. Tuvaletini yapıyor. Gel. Gel. Otur. Aferin. Aferin prensese. Prenses oturuyor. Sen direkt dansı yapacak mısın? Gel. Gel yapalım beraber. Ama korkuyorum ya. Çok korkuyorum düşer diye. Ağırlığımı vermek istemiyorum aslında.
Bak. Kayıyor, gördünüz mü? Onu biraz daha sıkmak lazım işte. Düz oldu mu? Bence düz şu an. Arkadaşlar düz oldu. Böyle düz mü yoksa eğri mi duruyor? Bence biraz eğri değil mi? Biraz daha bu tarafa. Lensten dolayı görmüyorum ki. Bu lensi çıkarayım ya. Durun hele.